Merhaba arkadaşlar, Dört Lastik kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Yine satımı kolay, sanayiden çıkmayan arabalarla sizlerleyiz. Volkswagen Scirocco güncel nesliyle iki bin sekiz yılında üretime başlamıştı. Bu dönemden itibaren de başlangıçta başarılı satış rakamları yakalayabilmesine rağmen üretimden kalkmasından birkaç sene öncesinde satış rakamları ciddi anlamda düşmeye başladı. Ben de bugün Volkswagen Scirocco'nun neden üretimden kalktığını anlatmaya çalışacağım. Scirocco'dan beklentinin yüksek olması. iki bin on bir yılına ait olan fotoğrafta da gördüğünüz üzere Volkswagen Scirocco'nun fiyat düzenlemesini yaparken Tiguan'dan bile daha yüksek konumlandırmış. Yani kısacası Scirocco ilk etapta epey pahalı bir araç olarak çıkartılmasına rağmen ileriki dönemlerde fiyatı düşüşe geçti. Bu da Scirocco'nun beklentileri karşılayamamış olmasına sebep oldu. Scirocco'nun başarısız satış rakamları. Anlatımımın başında da dediğim gibi Scirocco son dönemlerinde oldukça düşük satış rakamlarına sahipti. Hatta öyle ki dünya satışlarına bakıldığında Volkswagen Golf'ün aylık satışı Scirocco'nun yıllık satışının iki katı düzeyindeydi. Evet, Volkswagen'in en çok satan modelinden az satması çok doğal. Fakat aradaki uçurumun böyle olması elbette ki Alman otomobil üreticisinin bu kararını güçlendiriyor. Scirocco'nun amacını tamamlamış olması. Scirocco gibi ikonik araçları belli bir segmente sokmak pek mümkün olmuyor. Hatta düşündüğümüzde ülkemizde de Scirocco'nun üç kapılı hatchback mi yoksa coupe mi olduğu tartışılıyor. Durum böyle olunca belki de Volkswagen yetkilileri Scirocco'nun satış rakamları düşüşe geçtiğinde miladını tamamladığını düşünüp bu ikonik modeli üretimden kaldırmış olabilirler. Scirocco'nun artık sıradanlaşması. Zamanı iki bin sekiz iki bin on yıllarına geri sardığımızı varsayarsak ve o dönemlerde bir araba alacağımı düşünsem açıkçası Scirocco ilk tercihlerimden biri olurdu. Hatta belki de alırken tereddüt bile etmezdim. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Dönemine göre çok farklı, ikonik bir tasarıma, güçlü bir motora sahip olması beni oldukça cezbederdi. Fakat günümüzde doğrusunu söylemek gerekirse Scirocco'nun eski ikonikliği pek kalmadı ve aynı motora sahip oldukça fazla binek araç üretildi. Bunlardan dolayı da eski albenisini yitirdiğinden dolayı üretimden kaldırılmış olabilir. En büyük varsayımsız problem Volkswagen'in yanlış fiyatlandırmaları. Bu konu ülkemizden ziyade daha çok Avrupa ilgilendiriyor. Volkswagen Golf G T I modelini Scirocco'nun iki nokta sıfır versiyonundan on beygir daha güçlü olmasına rağmen iki bin euro daha ucuza satmış olması adeta Scirocco'nun satışlarını kendi eliyle baltalamasına veya başka bir düşünceyle Golf'e aktarmasına sebep oldu. Teknik özelliklerini anlatacak olursak motor hacmi bir nokta dört T S I, üretim başlangıç yılı Temmuz iki bin sekiz, son üretim yılı Nisan iki bin on dört. Gövde tipi kupe, koltuk sayısı dört, kapı sayısı üçtür. Şehir içi yakıt tüketimi yüz kilometrede sekiz nokta yedi litre, şehir dışı yakıt tüketimi yüz kilometrede beş nokta dört litre, ortalama yakıt tüketimi ise yüz kilometrede altı nokta altı litredir. Yakıt tipi benzin, sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşması sekiz saniyedir. Güç yüz altmış B G, uzunluk dört bin iki yüz elli altı milimetre, genişlik bin sekiz yüz on milimetre, yükseklik bin dört yüz dört milimetredir. Dingil mesafesi iki bin beş yüz yetmiş sekiz milimetre, ağırlık bin üç yüz kırk altı kilogram, maksimum ağırlık bin yedi yüz yirmi kilogram, azami yük üç yüz yetmiş dört kilogram, bagaj hacmi en az iki yüz doksan iki litre, bagaj hacmi en fazla yedi yüz elli beş litre, yakıt deposu hacmi elli litredir. Lastik boyutu iki yüz beş elli R on yedi V'dir. Sizler için hazırladığımız videonun sonuna geldik. Daha fazlası için kanalda tur atmanızı öneririz.